Lan! Kalkın lan! Kalkın kalkın. Kalk. Şişt. Kalk kalk kalk.
Ne var baba ya?
Lan bir şey var ki uyandırıyorum. Kalk lan. Bak.
Aa, ya baba ya.
Bizim bu yedi beladan acilen kurtulmamız lazım.
Nasıl olacakmış o?
Annenizi buraya getirmemiz lazım.
Niye ya?
Vallahi bence annem babaannemin karşısına çıkacak kadar da deli değil yani.
Lan annen hakkında doğru konuş, terbiyesiz.
Ya öyle mi dedim baba ben şimdi? Ne yapabilir yani annem babaanneme?
O seni ilgilendirmez. Bu yedi beladan kurtulmamızın tek yolu var. O da annenizi buraya getirmek. Ne dersiniz? Yarın sabah gidip annenizi bulalım.
Bence Elibolların bela kotası şu an doldu yani. Limit aşımı yapmaya gerek yok. Ayrıca annemi nasıl bulacaksın? Annemin olayı öyle değil yani. O kendi başına kafasına göre gidip geliyor yani.
Şu afralara tafralara bak sen. Sen ne diyorsun? Gidelim mi birlikte? Ha İsmet?
Fikret baba. Bu çocuğun adı Fikret.
Fikret.
Ya baba, ben abime hak veriyorum ya. Bir de annemle uğraşmıyorum ya şimdi. Sana iyi geceler baba.
Hey, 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 hey. Ulan siz daha başınıza ne geldiğinin farkında bile değilsiniz. Bunlar sizin son iyi günleriniz. Son, son. Bir keresinde ne oldu biliyor musunuz? Top oynamaktan bir saat geç geldim diye beni bacaklarımdan tavana astı. İki saat tavanda yarasa gibi öyle baş aşağı kaldım. Ya. Bir keresinde de ben çamaşırlarımı odanın ortasında bırakıyorum diye sen donunu göstermeye pek meraklısın deyip pantolonun üstüne donumu giydirip öyle gönderdi beni okula. Tam bir hafta. He, sıkıysa giyme.
Yaptım mı bunu baba gerçekten ya?
Ey bu ne ki? Daha da beterleri var.
Hak etmişsindir sen baba.
Bak bir keresinde hiç.
Her şeyi hak etmişsindir. Tamam mı? Başımıza geldiği zaman düşünürüz yani. Yat lan sen de. Okulun var yarın. Af.
Baba, ben sana yardım edeceğim.
Banyoya, banyoya.
Baba, annem çözer diyorsun değil mi şimdi?
Tabii oğlum o çözer. Ne yapıyoruz? Yarın gidip anneni buluyor muyuz?
Bulalım baba ya. Vallahi ben ölsem de okula öyle gitmem.
Yok oğlum ya.
Baba nerede bulacağız ki?
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Sabah kalkacağız. Okula gideceğiz. Ben sizi bırakıyormuş gibi yapacağım. Orada bir yere saklanacağım. Sen içeri gireceksin. Abin sınıfa girer girmez hiç çaktırmadan dışarı benim yanıma geleceksin. Gideceğiz anneni bulmaya. Tamam? Anladın mı? Anladım. Anlat bakayım.